Sağ ol. Sana da.
Cemile gelsene. Cemile bugün evde yalnız kalmak istemedi. Ben de yardıma getirdim. İstemediğin ne varsa yaptırabilirsin Cemile'ye.
Ciddi söylüyor bu arada. Seve seve yaparım.
Tamam şurada solda arkada depo var. Önlüğü kap gel hadi. Hadi motivasyon motivasyon hadi.
Nasılsın?
İyiyim.
O gün hala bıraktığımız yerde miyiz? Yoksa o saçmalığı geride mi bıraktık?
Bilmem. Ne fark eder ki? Sen bak işine ya. Cemile'ye yardım falan etmen gerekiyordur. Benim de çalışmam lazım. Konuşuruz sonra.
Mazlum gel şu bardakları bir düzenleyelim oğlum ya. Tiklendirdi beni bu bardaklar. Niye böyle koyuyorsun bu bardakları? Ayrıyeten ben sana şunları şunun içine koymayalım demedim mi? Demedim ben sana şunları şunun içine koymayalım diye. Delireceğim ya.
Allah Allah. O kız kahvesini niye unuttu acaba? Aklı burada kaldığı için olabilir mi? Yazık şimdi ders mers de dinlemez o. Böyle tahtaya bön bön bakar. Yazık yavrum.
Oğlum tahtaya niye bön bön baksın ya? Ne oluyor ki yani? Hayırdır?
Oğlum sen ne ruh hastası bir adamsın lan. Sen ne değişik bir tipsin. Ya kardeşim kız kıskanıyor. Ona takılmış. Sen niye bu kızı hala tutup buraya getiriyorsun? Sen hasta mısın ya?
Ya niye getirmeyeyim oğlum? Niye getirmeyeyim Mazlum? Bir şey mi saklıyorum ben? Yani benim Cemile ile aramda bir şey mi var? Bir aşk mı yaşıyorum yani? Getirmemem mi lazım? Ya bir de sanki gerçekmiş gibi trip atıyor bana. Vallahi artık ben de kırılıyorum oğlum. Bak Mazlum, artık ben de kırılıyorum kardeşim.
Tamam kardeşim. Tamam. Sen de haklısın. O zaman bütün problem tam olarak şundan dolayı kaynaklanıyor. Sen erkeksin, o kadın.
Of. Siz Talya yansısınız. Ayrı mısınız hala?
Ayrıyız ya. Ayrıydık. Yani zaten biz ayrı dünyaların insanıydık. Da işte bir jeton bir ara böyle takıldı, bir gitti geldi, gitti geldi. Neyse çok şey yapmayalım ama kapandı yani o konu bitti.
Hiç öyle konuşma Mazlum. Biliyorsun yani bu gönül işlerinin sağ solu belli olmuyor.
Vallahi bazen bu gönül işlerin sağ solu belli oluyor Kadir'im. Yani değiştiremeyeceğin şeyler oluyorsa belli oluyor.
Oluyor değil mi?
Oluyor.
Öğrenmiş olsa kafeye gelip çalışmaz herhalde.
Akif Bey,
Kadir.
hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Bir şey içer misiniz?
Bir çay mı içeyim hadi?
Mazlum Bey, bir çay lütfen.
Cemile, bir çay.
Nasılsın bakalım?
İyi, her şey yolunda.
Güzel. Kardeşlerin nasıl?
Onlar da iyi, onların da her şey yolunda. Hatta Ömer böyle Türkiye'de çok önemli bir sınavda ilk 10 arasına girdi. Gururluyuz.
Vallahi maşallah ya. Çok zeki çocuk bu Ömer. Asiye nasıl?
İyi, o da iyi.
İyi, güzel. Çok güzel.
Siz idari işler için falan mı geldiniz?
Aynen, aynen. Ben de idari işler için falan geldim. Gideyim o zaman halledeyim ben o işleri.
Çayınız? Çayınızı içmediniz.
Kadir'cim idari işler. Beklemez biliyorsun. Hadi sen iç benim yerime.
Sağ olun.
Akif sen de yavaştan ilerle. Psikopatların sağ solu belli olmaz çünkü.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.